G, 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 G tapur renge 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 renge. Hava kapalı, G takılmacalı, yes. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuza yine deme takalım. Spet bir kez olsun bizi çalmadın adım. Baba çal bizi çal go, bizi de bir çal. Orman kanları dikkat et çıpa. Biraz bak tarçın zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan. Mara mermeda, sen de lele sermeda. Cela güzel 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 Kerbela, Kerbela. Tamam geldi an. Bizi zenci diye koymadılar radyolarda lan. Ben sus devam herkes karaba. Görse beni helal derdim bana. Bir yok bir lokmadan hadi al ya bak. Hava kapalı ki takılmacalı. Yes, arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Spet bir kez olsun bizi çalmadın adımı. Baba çal bizi çal. Bizi de bir çal. Orman kanları dikkat et çıpa. Biraz var tarçın zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan. Mora mermeda, stanilla sermeda. Yere güzel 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 Kerbela, Kerbela. Tamam geldi an. Bizi zenci diye koymadılar radyolarda lan. Basit devam merkez karaba. Arkadaşlar bu kadar, ben Fero Demet Akalın bu kadarını biliyordum arkadaşlar. Ben size bu kadarını anlattım. Bu video ne olsunuz? beş like gelsin. Pa, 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 pa.